Tüm dünya çocuklarının yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Barış ve huzur içinde büyüyeceğimiz nice bayramlar diliyorum. Ben Atadoruk Tunçer. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla bugün spor haberlerinde sizlerle birlikte olacağım. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi üst üste iki deplasman maçına çıkacak. Mor Beyazlılar pazar günü saat on beşte Edirnespor'a konuk olacak. Mücadeleyi Tolga Tugay İnan yönetecek.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Edirne'ye gitti. Pazar günü deplasmanda Edirnespor'la üç puan mücadelesi yapacak olan Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi şehirden ayrıldı. Son üç haftasına girdiğimiz ligde kalan iki maçların iki tanesini deplasmanda oynayacak Mor Beyazlar, İlk deplasman Edirnespor müsabakasını kayıpsız geçmeyi hedefliyor. Hafta boyunca antrenmanlarını bu bağlamda gerçekleştiren temsilcimiz playoff için kendine yer belirlemek istiyor. Playoff'ta ilk karşılaşmayı deplasmanda oynamayı hedefleyen Mor Beyazlı temsilcimiz bu yüzden kalan üç maçı da kazanmak istiyor. Edirnespor maçı sonrası tekrar deplasmana gidecek olan Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi bu kez Gümüşhanespor'a konuk olacak. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi son maçını ise yedi Mayıs Cumartesi günü Ordu'da Ceyhanspor'la yapacak. Bu arada pazar günü saat on beşte Edirne yirmi beş Kasım Stadyumunda oynanacak Edirnespor Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi maçını Tolga Günay İnan yönetecek.
elli iki Orduspor play-off için ligin en önemli maçlarından birine çıkacak. Mor Beyazlılar pazar günü deplasmanda Şile Yıldız Spor'a konuk olacak.
elli iki Orduspor üç puana gitti. Son üç haftasına girdiğimiz üçüncü Lig ikinci grupta playoff için sezonun en kritik maçına çıkacak elli iki Orduspor, Şile Yıldız Spor müsabakası için İstanbul'a gitti. Hava yoluyla İstanbul deplasmanına giden Mor Beyazlar'da sakatlığı devam eden Şükrü Kaan Kılıçarslan ve Nebi Tiryaki, sarı kart cezalısı Gürkan Özel zorlu maçta görev yapamayacak. üçüncü Lig ikinci grupta elli dört puanla dördüncü sırada yer alan elli iki Orduspor, Şile Yıldız Spor maçını kayıpsız geçmeyi hedefliyor. Ligin ilk devresinde Yeni Ordu Stadyumunda oynanan karşılaşmayı iki bir kazanan temsilcimiz İstanbul'daki rövanşı vermek istemiyor. Geride kalan son üç maçta iki beraberlik bir de mağlubiyet alan Mor Beyazlar üç haftada toplam yedi puan kaybetti. Pazar günü saat on beşte Şile İlçe Stadyumunda oynanacak Gema Polimer Şile Yıldız Spor elli iki Orduspor maçını Mehmet Güngör yönetecek.
Fatsa Belediyespor ligde son üç maçını oynayacak. Sarı lacivertliler Kahta sıfır iki Spor'la deplasmanda karşılaşacak.
İşaret verildi. Mücadele başladı.
Fatsa Belediyespor'un hedefi Kahta sıfır iki Spor. üçüncü Lig birinci grupta mücadele eden Fatsa Belediyespor pazar günü deplasmanda karşılaşacağı Kahta sıfır iki Spor maçı için ilçeden ayrıldı. Mutlak kazanmak için deplasmana giden Fatsa Belediyespor, Adıyaman'dan kayıpsız dönmek istiyor. Ligde kalma potasının dokuz puan üzerinde yer alan Sarı Lacivertliler bu avantajı iyi kullanmak istiyor. Küme düşecek ya da ligde kalacak takımlar için son üç haftanın oynanacağı grupta Fatsa Belediyespor her maça aynı önemi veriyor. Bizim için kalan üç karşılaşmada çok önemli açıklamasını yapan teknik direktör Niyazi Hüseyinoğlu, hiçbir takımın durumu bizi ilgilendirmiyor. Fatsa Belediyespor olarak bizim hedefimiz ligi bitirebildiğimiz en üst yerde tamamlamak şeklinde konuştu. Pazar günü saat on beşte Kahta İlçe Stadyum'da oynanacak Kahta sıfır iki Spor Fatsa Belediyespor maçını Ali Rıza Altunbakır yönetecek.
Şahin Ali çekti. Şahin Ali yerden sert vurdu, topu ağlarda gol! Şahin Ali çekti, vurdu ve topu ağlarda gol. bir sıfır öne geçti Fatsa Belediyespor, dakika elli bir.
Spor haberlerinin sonuna geldik. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.